Bazen öyle. Görürsün zaten şimdi sen. Biz 5 takımlı bu arada abi oyun.
GS'de gol.
Hayda gene Xbox. Haydi bakalım.
Her
Ay vay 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 vay.
Bana niye Viper verdi?
Aha ejder var elimde.
O ne lan?
Oğlum duvar arkası yedim ben.
Abi bomba mülayim gibi hepsini patlattım abi.
Oğlum bana bomba verdi. Enteresan bir oyun lan bu.
İşte abi bomba veriyor bazen. Farklı bir şey veriyor. Bak şimdi başladı abi.
Sırf bomba verdi.
Phantom verdi bana.
Oha.
Bana da pantom verdi.
Bana da.
Herkes.
At abi bana Phantom oradan.
Savaş.
Neyse atılmıyormuş. <laughs> Atılmıyormuş abi.
<laughs>
<laughs> Yıkıldım bir an abi. Rushlıyorlar abi buradan.
Bir kafa
Oha ya.
Abi bana bela mı atlayacaksınız? Ne yapıyorsunuz? Öldüm abi.
attı parantez içerisinde.
Bela atamadım. Hepsi bizim base'de şu an.
Aynen.
Oha lan.
Bitti.
Ya kilim de çalınmaz ki ya.
70 vurdum ya.
Bunlar ne yapıyor? Ay ne koydular ya?
Ya silah değişti tam adam vururken.
Abi aynen abi. Bende de öyle oldu biliyor musun?
Oha 108 vurdum lan.
Mevta.
Ne oldu orada?
Temizlendi.
Ne oluyor ya?
Abi B.
Arkadaş 80 ya. Bulldog verdi ya.
Ya nasıl ya 75? Mutfak var.
Ya öf ya.
Oha lan.
Saçma sapan yerde doğdum hep.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Çok sık. Değişik bir oyun lan.
Çok değişik.
Abi Mehmet şişledikleri gibi şişliyorum adamları hadi.
Guardian
O ne lan?
Biri gitti.
mutfak var rampa.
Oha. Dönüp de beni öyle vurmazsın ya.
Lan 113 vurdum ya.
Çıktı.
Abi senin vurduğunu çaldım ben.
Adios.
Gelsin o gelsin.
Pompalı nedir ya?
Yeter.
Benim silahım abi, pompalı severim.
Hadi be.
Burası. Cypher
O Ares.
Abi.
Dolduruyorum.
Burcu abla olsa şimdi bu Ares'i görürse ne sevinir.
Oo bela atmıştı.
Aynen.
İş tamam.
Dolduruyorum.
Şu canı almam lazım. Aldı ya.
Ben aldım.
Havada kaptı ya.
Yaparım tabii.
Of kafama tek attı.
Abi gelen silaha bak. Abi gelen silaha bak ya.
Ya.
Bucky geldi ya.
Bu ne ya?
Bucky ile de adam vurmadım demem abi. Uçarak vurdum.
Uyusun da büyüsün.
Abi sağ tık atın. Sağ tık daha iyi bak her zaman. Bucky'den.
Ares ile taradı ya.
Ay.
Oha ya. Oğlum silah atlayamam.
Abi ama ya. Benim pompalı oynamak için sensim düşük abi ya. Olmaz böyle, haksızlık.
Ya. <laughs>
Kafama verdi şerefsiz.
Saldırın abi. Yardım. Öldürelim onları.
Biri yalan.
Abi Ares var. Adam da hala Ares var abi.
Gömüldü.
Ares'i geçeli 2 el oldu.
Bende de Baki var.
Burası.
Heh.
Abi Marshall dürbünü açmadan Crosshair'e tek atıyor bu arada.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi ben bir
Aynen abi. Crosshair'e tek atıyor derken yani dürbünsüz gidiyor.
Dolduruyorum.
tamam. Ama pompalıya hiç bir fazla
Oha amına.
çok.
Silah değişti, tabanca geldi.
Bitti.
Ya sıkamadım ki.
Jet giriyor B'ye. Jet giriyor B'ye.
Çok değişik.
Burası.
Ama alacağız şakamı.
Abi klasikle hiç bu kadar güzel oynamamıştım.
Düşman öldü.
Ya çalma onu.
Biri yalan. Skandal.
Bomba verdi lan. Arka geldi arka.
Her tarafta bomba patlıyor.
Abi vurdum birini. Bombayla. Helal.
O ne ya?
Abi bomba ata ata koşun ya.
Mevta.
Aa atladım ben sayı.
Arka geldi.
Çalamadım.
Bomba attı kafama şeref.
Arka geliyor.
Abi bıçaklamaya çalışacağım, salın.
Bak girdi.
Arkadan geliyor ya buradan.
Ha siktir lan.
Bombaya mı geçtiler? Siktir ya.
Bomba çok sıkıntı bu arada.
Hmm.
Ya şu silahı geliştirmemiz lazım.
Bir de 5'e ay.
Oo.
Son sayı.
Ne yap?
En
Yalan.
Bu ne lan?
seveceksin.
Oğlum acayip bir şey verdi lan bana.
Bize de.
Abi kar atıyor bu.
Var mı? Bu ne lan? Boncuk atsaydın amına koyayım.
Abi bir boncuklardan silah getirmediler. O da gelse tam olacak oyun.
Bombaya öldüm lan. Şarkı da çalıyor ha.
Hmm.
Helal be.
Oyda. <laughs> Vurdum lan.
<laughs>